Nisan ayı gelince tabii ki yirmi üç Nisan coşkusu tüm ülkemiz olduğu gibi bizleri de sarmış bulunmakta. Bizler de bu coşkuya evimizden ortak olalım dedik. Ve bu amaçla Ebru teknemizi açtık. Ya istiklal ya ölüm parolasıyla yola çıkan Mustafa Kemal ve Necip milletimiz bağımsızlığımızı gerçekleştirmek gerçekleştirmek için egemenlik ilkesinde, milli egemenlik ilkesinde yerleştirmek istiyordu. Ve bu amaçla yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Büyük Millet Meclisi'nin açılışını gerçekleştirdi. Bizler de meclisimizin açılışının ve milli egemenliğin tecelli edilişinin yüzüncü yılında bir farkındalık yaratmak istedik. Destek olalım dedik. Ve bu amaçla Ebru sanatımızı icra ediyoruz. Evet. Tüm ulusumuzun bayramı kutlu olsun. Nice mutlu yıllara, nice mutlu bayramlara inşallah.